Cümleten selamünaleyküm kanalıma, gönlüme, bulunduğumuz mekana, Almanya'nın Bremen şehrine hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ahmet kardeşiniz nerede mi? Ahmet kardeşiniz, Ahmet kardeşinize verilmiş görevi yerine getirmek için girdiği bir evin içinde. Ne yapıyoruz? At gitsin yapıyoruz. Yine çöpe atılması gereken eşyaları sizlere göstermek için bir video yapmak istedim kardeşlerim. İki odası olan 1+1 diyebileceğimiz taş çatlasın 45-50 metrekareye sahip olan bir dairenin içindeyiz. Videoyu izleyen kardeşlerim, takip eden, sıkı takip eden kardeşlerim bilirler. Ahmet kardeşiniz ne iş yapıyor? Ahmet kardeşiniz evden eve nakliyat. Evleri boşaltıyor. Tamir işleriyle uğraşıyor kardeşlerim. Yine Almanya'da çöpe atılacak olan eşyaları ben size göstereceğim. Neler neler çöpe gidiyormuş. Tek tek izleyin. Ve Almanya'daki yaşamı da siz iyi kötü bu şekilde de tahmin etmiş olursunuz kardeşlerim. Kamerayı döndürüyorum ve Ahmet kardeşinizin eşliğiyle beraber at gitsin. Başlasın gari. Buradan evin içine girildiği zaman şöyle bir koridor geliyor zaten. Şu görmüş olduğunuz yer mutfak. İkinci kapı banyo, tuvalet. Şurası da oturma odası. Oturma odasından sonra da içeriye gidildiği zaman yatak odası geliyor. Biz ilk önce mutfaktan başlayalım. Hatta şuradan başlayabiliriz. Yine çekince büyüyebilen, 4 kişinin rahat oturup yemek yiyebileceği bir masa, 2 tane sandalye. Güzel şöyle dekor eşyası olarak bir resmimiz var. Buradan şöyle döndüğüm zaman kapının arkasında asılı kalmış olan bir çantamız var. Burada yaşayan yine bir teyzemiz varmış. Teyzemiz geçirdiği rahatsızlıktan dolayı evini terk edip hastanede yaşamını sürdürmek zorunda kalmış. Bir bakım evine yerleştiriyorlar. Bakalım ne çıkacak. Çantanın içi boş, hiçbir şey yok. Böyle bir bayan çantamız var. Teyzemizin evinde yaşayamayacak duruma geldiğinden dolayı kişisel eşyalarını aldılar, götürdüler. Hatta biz onları götürdük. Teyzemizin odasına, bakım evindeki odasına teslim ettik. Gördüğünüz gibi yine mutfak araç ve gereçleri bulunmakta. Temizlik malzemeleri. Yukarıda yine poşetler var. Şöyle güzel bir dolabımız var. Dolabın alt çekmecesini açtığımız zaman su terazisi, metre, takım taklavat var burada. Şöyle dışarıya çıkarttığımız zaman aynen. Yine aletler bulunmakta. Bunları ne yapıyoruz? Ahmet kardeşiniz paketliyor. Şöyle güzel bir dolabımız var. Küçük bir komodin. Burada yine bir bayan çantası. Burası boş. Burada teyzemizin bıraktığı ayakkabılar var. Şurayı açtığımız zaman şurada teyzemiz bir şeyler biriktirmiş. Bakalım burada.
Burada ne bulacağız? Poşetler. Çöp poşetleri bulunuyor. Burada da yine elbise fırçaları bulunmakta kardeşlerim. Bu ev öbür evlere benzemiyor. Fazla içinde eşyası yok. Teyzemiz güzel bir şekilde, temiz bir şekilde yaşamış. Mutfaktayız. Mutfağın dolapları. Dolapların içinde günlük kullanılması gereken, ihtiyaç bulunan malzemeler bulunmakta. Yani tek başına yaşayan garip bir teyzeymiş. Şurada yine bir su ısıtıcısı var. Şöyle bir buzdolabını bize bıraktı. Mutfak dolapları içinde kalacak zaten. Mutfak dolapları neredeyse 1970'in 80'in mutfak dolapları. Eski. Üzerinde görmüş olduğunuz bütün malzemeler atılacak. Yine burada mutfak araç gereçleri var. Al tencere. Çorba yap. Çorba pişir. Burada yine bir dolap var. Bir dolabı açtığımız zaman baharatlar bulunmakta. Yine araç gereçler bulunmakta. Şurayı açtığımız zaman lavabonun altı yine temizlik malzemeleri bulunmakta. Allah'tan ev temiz. Buzdolabı hala çalışır durumda. Buzdolabının sadece lambası. İçindeki lambası patlamış ama hala soğuk. Hatta altında buzlukta yiyecek makineleri bulunmakta. Teyzemiz makarna paketlemiş. Yine burada alışveriş yaptığı malzemeler bulunmakta kardeşlerim. Yemeğe nasip olmadan teyzemiz bakım evine gitmek zorunda kalmış. Burada yine çaylar var. Kavanozların içinde sallama çaylar. Allah'tan ev temiz. Öbür evlere nazaran güzel. Ekmek kızartma makinesi var. Güzel bir markaya sahip. Bunları Ahmet kardeşiniz değerlendirecek. Ekmek kesme tatlımız var. Vay, et kes, ekmek kes. Güzel, sağlam bir tatlıya benziyor. Buradan şöyle şurada bir duvar aynamız var. Oradan banyoya girdiğimiz zaman Almanya'da standart banyolar. İşte kendiniz görüyorsunuz. Duş, tuvalet ve lavabo bulunmakta. Şurada çekmecelerini açtığımız zaman saç kurutma makinesi. Burası boş. Burada boş. Burada da bir şey yok. Çöp kutumuz var.
Şöyle dijital baskülümüz var. Teyzenin ayakkabıları bulunuyor. Kişisel temizlik malzemeleri. Tuvaletin arkasında gördüğünüz çamaşır yıkamak için kullanılan yumuşatıcılar var, deterjanlar var. Ama çamaşır makinesinin kendisi yok. Ne hikmetse. Belki bodrum katında olabilir. Burayı da bitirdik kardeşlerim. Şöyle oturma odasına geçelim. Oturma odasına geçtiğimiz zaman kapının arkasında şöyle yazar, ne diyelim buna, çalışma masası küçük. Bir tane yazıcımız bulunuyor. Bunu deneyeceğiz, bakacağız. Şöyle geçtiğimiz zaman şurada yine sepetin içine paketlenmiş eşyalar var. Yastıklar var, dosyalar var. Şurada şöyle bu şekilde bir tane komodin var. Komodinin üzerinde yine teyzemizin kullandığı eşyalar bulunmakta. Sanırım ses kayıt cihazı gibi bir şey. Eski misketler bulunmakta. Okumalı kitaplar var. Zarflar var. Yine zarflar bulunmakta. Almanya'da çok mektup gelip gittiğinden dolayı bütün evlerde bu şekilde zarflar çıkıyor kardeşlerim. Burada bu şekilde bir çantamız bulunuyor. El çantası güzel. Bayan çantası teyzemizin kağıtları ve yine süs eşyaları. Oturma odasında kullanılmak için fincanları, kahve takımları, mumlar, ampuller. Burası gerçekten temiz bir ev olduğundan dolayı, içindeki yaşayan teyze de güzel baktığından dolayı Allah'a şükür bir pislik yok. Şöyle bir yemek masası var. Yemek masasının çekmecesinde de birkaç parça ıvır zıvır eşyalar var. Görüyorsunuz. Şöyle bir de dikiş makinesi denk geldi. Ona bir bakacağız. Markasını tam olarak çıkaramadım ama Singer'in şurada yazıyor Singer. Singer marka bir tane eski bir dikiş makinesi bulunuyor. Bunun da kapağını açmak. Bakalım kapağını açabileceğiz mi? Kapağı açılacak bir şekilde değil. Alttan açılıyor mu? Yok. Heh. Kapağını açma yeri burası ya. Şurada bir mandal yapmışlar. Bu mandalı çektiğimiz zaman kapak açılıyor. Kapağı tuttuk. Aynen. Singer marka. Bir tane dikiş makinesi.
Aynen o şekilde kapandı. Bu şekilde pedallı bir tane dikiş makinesi bulunmakta kardeşlerim. Sanırım kayışı yok. Kayışının bağlanması gerekiyor. 3'e 5'e satabileceğimiz bir dikiş makinamız var. Şurada güzel bir koltuk var. Koltuğu internete koyacağız Allah nasip ederse. Satılırsa bakacağız. Burada da yine resimdi. Yine süs eşyalar bulunmakta. Şöyle bir tane dolabımız var. Dolabımızı açtığımız zaman teyzemizin dosyaları bulunuyor. Değerli bir eşya çıkacağını zaten hiç tahmin etmiyorum. Burada da bir şey yok. Okumalık. Okumalık kitaplar, Allah nasip ederse bunları, işimize yarayacak olan eşyaları paketleyeceğiz. Paketledikten sonra kardeşlerim depoyu götürüp bir tane yer açıyoruz Allah nasip ederse bakalım. İkinci el mobilya açma yeri biraz daha büyük bir yer öbür tarafa göre. Orada satmayı düşünüyor. Şöyle tekli bir yatağımız var. Siz de gördüğünüz gibi teyzemiz çarşafını, yastığını, her şeyini bu şekilde bırakmış. Güzel, güzel de temiz bir şekilde de kullanmış. Bunu da internete koyup satmayı düşünüyor. Şöyle ufaktan bir komodin var. Dediğim gibi teyzemiz buradaki değerli olan özel eşyalarını, kişisel eşyalarını paketlediydi. Biz de gelip onları götürmüştük. Orada şöyle bir elektrikli bir kalorifer peteği var, ısıtıcı var. Çamaşır sepetimiz var. Bir tane iki basamaklı merdivenimiz var. Ütü masamız bulunuyor. Ve bir tane de dört kapaklı iki çekmeceye sahip olan elbise dolabımız bulunuyor. Elbise dolabını açtığımız zaman ya havlular bulunuyor. Küçük el havluları. Çarşaflar var. Yine çarşaflar var. Yastık var. Yastığın altında bir çanta var. İçinde sanırım battaniye var herhalde. Şunu şöyle atayım. Bunun içinde süs eşyaları. Al. Paketlemek için. Paketleme eşyaları. Almanların Noel'e verdiği önem zaten buradan da görülüyor. Şöyle baktığımız zaman yine havlular. Elbisede kalmış teyzemizin götürmemiş olduğu bir iki tane elbisesi var. Sanırım burada şu şekilde daha açılmamış bir tane yorgan bulunuyor. Fiyatı da üzerinde yazıyorsan 99-95 euro. Şu bölümde de yine battaniye var. Yine teyzemizin ütüsü eşyaları bulunmakta. Şurada yukarıda bir şey gördüm ben. Ulaşabilirsem.
Onun içi de boş. Kumbara ama içinde hiçbir şeyin olmadığı kumbara kumbara değildir. Ortalama olarak eşyaların hepsini ben size gösterdim kardeşlerim. Küçük bir dairenin içinde dediğim gibi iki odalı, temiz kullanılmış. Yine ufak tefek satılabilecek eşyaların olduğu, en kötü ihtimal şunun değerlendirebileceğimizi düşündüm. Bu şekilde bir dikiş makinesi bulduk. Değerli bir eşya bu sefer çıkmadı. Bir tane daha ev boşaltma işimiz var. Allah nasip ederse o ev işini 4 video şeklinde yapacağım. Çünkü çok büyük bir yer. İçinde değerli eşyaların çıkacağını düşündüğüm bir yer. Oradaki teyzemiz demek ki bizim gibi bir gariban biriymiş. Fazla bir eşyaya sahip değilmiş. Ne yapalım? Allah teyzemize sağlıklı, huzurlu bir şekilde yaşamasını nasip eylesin. İnşallah umduğu gibi teyzemiz de gitmiş olduğu bakım evinde huzura erer. Ben yine sizlere Almanya'da bana verilen görevi gösterdim kardeşlerim. Burada yaşayan teyzenin neden buradan çıkmak zorunda olduğunu gösterdim, söyledim, anlattım. Ve bu eşyalar nereye gidecek? Bu eşyaların işimize yaramayacak olanları çöpe gidecek, işimize yarayacak olanları da depomuza gidecek Allah nasip ederse. İnternet üzerinden satışlarımız zaten oluyor. Satmaya çalışıyoruz. Allah nasip ederse de yakında bir tane yer açacağız. İkinci el mobilya satabileceğimiz 300 metrekare alanına sahip olan bir yer açmayı düşünüyoruz. Orayı da açtığımız zaman oradan da videolar gösteririm, çekerim kardeşlerim. Neler neler var, neler neler Ahmet kardeşiniz paketlemiş. Ahmet kardeşinizin hazineleri neler, onları görmüş olursunuz. Videoları beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı, videoları da kaçırmamak için abone olmayı hiçbir zaman için unutmayın. Bir dahaki At Gitsin videosunda görüşmek umuduyla hepiniz esen kalın. Allah'a ısmarladık.